Niye bu kadar geç döndün? Uzun zamandır oğlumdan haber getirmeni bekliyorum. Niye öyle sessizce duruyorsun? Bir şey diyecek misin? Hadi konuş. Anne. Hürmetler anne. Ne oldu?
Bak anne, savaşçılar dönüyor. Abhimanyu da döner. Tanrım!
Abhimanyu!
Bana sağ salim döneceğine söz vermiştin. Tanrım, çocuklarına kahramanlık hikayelerini kendin anlatacağını söyledin. Bir savaşçı asla sözünden dönmez.
Abhimanyu'yu sağ salim getiremedik. Ama sana ondan bir mesaj getirdik.
Uttara'ya söyleyin. Bundan böyle çocuğumuzu anlatabileceği bir hikayesi var. Ve ona anlatsın.
Uttara!
Savaşçılar gözyaşıyla değil, törenlerle karşılanır. Şimdi son yolculuğuna çıkacaksın. Umarım çok güzel geçer. Bu dünyadaki şanın, umut ediyorum ki orada da baki olur. Tanrı senin günahlarını affetsin.
Sen niye geldin? Oğlumuzun ölümünü kutlamaya mı?
Hayır. Bir savaşçının ölümünü onurlandırmaya geldim ben. Günahımın kefaretini ödemeye geldim.
Kefaret yok. Ama karşılık var. Kurular kurallarımızı çiğnedi.
Artık sana yemin olsun ki bu savaşta size karşı kural yok.
Dur Bhim. Unutma ki biz Pandavalarız. Kurular değiliz. Oğlumun acısını artık dindirdiğin için ne kadar teşekkür etsem az. Ama senin iyi dileğine ihtiyacımız yok.
Buraya iyi dilek sunmaya gelmedim. Ben buraya bu törene katılmak için geldim. Abhimanyu gibi bir savaşçıya saygımı sunmaya geldim. Lütfen beni bu onurdan mahrum bırakmayın.
Bu bir savaş Yudhishthir. Ve siz bu savaşta sağlam durmalısınız. Adınızın gereği bu. Bu savaş sırasında Karn da oğlunu kaybetti. Acısını paylaşmak için burada. Biraz olsun dindirmek için. Bırak Karn da bize katılsın.
Duryodhan bir günah işledi.
Bu haksızlık biliyorum Gandhari. Ama her şeyin sorumlusu Abhimanyu'nun kendisi. Duryodhan'ı aşağılamamış olsaydı böyle bir şey hiç olmayacaktı.
Hayır efendim. Gözlerim her ne kadar bağlı olsa da Hastinapur'un ateşler içindeki geleceğini gayet iyi görüyorum. Abhimanyu'nun ölümüyle ortaya çıkan bu büyük düşmanlığın Kuruların sonunu getireceğini biliyorum.
Arjun, son töreni gerçekleştir.
Arabacı. Oğlum nasıl savaştı anlat bana. Bilmem gerekiyor.
Karanlığı dağıtmaya çalışan güneş gibi cesur oğlunuz savaş meydanında ışıl ışıl parlıyordu. Onun arabacısı olduğum için gurur duyuyorum.
Bütün askerler değerli oğlum Abimanyu'nun etrafını sardığında ağzından neler çıktı abi, söyle bana.
Dedi ki, o dedi ki,
Büyük savaşçı Arjun'un oğlu ve Vasudev'in öğrencisi Abhimanyu için güzel bir karşılama. Bunu takdir et.
Onun saldırmasını engellemeye çalıştığınız zaman ne cevap verdi? Size ne söyledi?
Bir savaşçı ölüm karşısında asla geri adım atmaz. Ölümle yüzleşip onu alt eder. Ve bugün ölüm bile Arjun'un oğlu Abhimanyu ile tanışacak. Bu savaşa girerken amacım Pandavaları onurlandırmaktı. Bana güvenebilirsin. Burada ölsem bile onurunuza leke sürdürmeyeceğim.
Duryodhan'ın karşısına muhteşem bir savaşçı gibi çıktı oğlum.
Sana ne dedim hatırlasana. Her savaştığımızda seni aşağılayacağım.
Peki ama o savaşırken neden yanına gitmediniz?
Jayadrat yüzünden. Çünkü orduyu onun üzerine saldı. Hiçbirimizin yanına gitmesine izin vermedi. Bu yüzden Abhimanyu'yu kurtaramadık.
Bugün Abhimanyu'yu gömmeyeceğim. Ama yarın iki tane cenaze olacak. Ben, Kunti'nin oğlu Arjun, burada oğlum Abhimanyu'nun üstüne yemin ederim ki yarın gün batımından hemen önce Jayadrat'ı kendi ellerimle öldüreceğim. Yarın ya Abhimanyu'nun yanında Jayadrat'ın cesedi de gömülecek ya da burada söz veriyorum kendimi canlı canlı ateşe vereceğim. Kendimi yakacağım. Kendimi canlı canlı ateşe vereceğim. Yemin ediyorum. Buna yemin ediyorum. Normalde savaş stratejisi açıklanmaz Angaraç Kralı. Ama bir istisna yapacağım. Mesajımı kurulara ilettiğinden emin olmanı istiyorum. Yapabilirlerse Jayadrat'ı saklasınlar çünkü onun yarın benden saklanması mümkün olmayacak. Gün batımından hemen önce kafasını kesip onu öldüreceğim. Bu Arjun'un yemini olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.